Rüyada aslan görmek genellikle güçlü bir liderin simgesidir. Aslan, devlet reisi, güç ve prestij anlamına gelir. Eğer aslanın bir parçasını görmek veya yemek, devlet makamlarıyla ilgili gelişmelere işaret eder. Rüyada aslanın birine zarar vermesi, o kişinin maddi açıdan zor bir döneme gireceğini gösterir. Kendinizi aslanın üzerinde görüyorsanız, bu rakiplerinizi yenip başarıya ulaşacağınızın bir işaretidir. Ancak aslanı sadece bir gölge gibi net bir şekilde görmüyorsanız, bu ölüme veya sağlığın bozulmasına dair bir uyarıdır. Eğer aslan tarafından yaralanıyorsanız, rakiplerinizin desteğiyle yeni fırsatlar bulabilirsiniz. Sonuç olarak aslan, gücü ve başarıyı simgeler. Rüyayı gören kişi, her türlü zorluğun üstesinden gelebilecek kudrete sahip demektir.